Öncelikle biz buraya gelmek için yıllardır çabalıyoruz. Yani yıllardır Altın Avrupa Ligi olsun, Challenger Cup olsun. Çok büyük hedefti bizim için. Çok uzun yılların, belki bizden önceki e, jenerasyonun bir hedefiydi. Ama sonuçta biz e, bu başarıyı hep beraber gösterip bu sene V N L oynama hakkı kazandık. İlk etabında Antalya'da kendi seyircimize karşı başladık. İnanılmaz heyecanlıydım yani. Ben Antalya'da oynadığım maçlardan inanılmaz keyif aldım. Bireysel olarak ve takım olarak gerçekten bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Sonuç olarak V N L'in ilk ayağını Antalya'da oynadık. Ee, istediğimiz sonuçları alamadık. Fakat güzel mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Bütün maçlarda elimizden geleni yaptık. Bütün arkadaşlarımla. Ee, istediğimiz sonuçları alamadık ama gerçekten çok güzel bir atmosferdi. Bu deneyimi yaşamak da bizim için çok heyecan verici bir durumdu. Umarım önümüzdeki yıllarda da aynı duyguları, aynı heyecanı yaşarız diye umut ediyorum. Ya buralar bizim için çok büyük bir tecrübe. Yani biz genç sporcular olarak, hatta A milli takımda birçok genç sporcular olarak bütün oynadığımız maçlardan, kazandığımız, kaybettiğimiz bütün maçlardan bir tecrübe edinmeliyiz. Sonuçta bu yaşlarda bu seviyede oynamak herkesin sahip olduğu şeyler değil. Bunun değerini bilip buna göre hareket etmeliyiz. Ve oynadığımız milli takım olsun, kulüp olsun, oynadığımız maçlardan hepsinden bir tecrübe çıkarmalıyız. Örnek veriyorum, şimdi milli takımın V N L etabını bitirdik. Neler kazandık, neler tecrübe ettik. Bunu sahaya, kulüp sezonuna yansıtmalıyız. Aynı şekilde kulüp sezonunda kazandıklarımızı milli takım sezonuna yansıtırsak bu bizi daha ileriye götüreceğini düşünüyorum. Ya milli takımda boş zamanlarımızda takımdaki arkadaşlarımızla genelde boşluğun durumuna bağlı, eğer gün içerisinde kısa bir vaktimiz varsa genelde kahve içiyoruz. Yapabileceğimiz tek aktivite o. Onun dışında biraz daha bir gün iki gün gibi ofumuz olursa, eğer denk gelirse onunla da kamp yaptığımız şehir, örnek veriyorum İstanbul. Orada yine arkadaşlarımızla çıkıyoruz, bir sahil kenarına gidiyoruz, bir yemek yiyoruz, değişik e, mekanlara gidiyoruz. Biraz kafa dağıtmak amaçlı. Onun dışında da yurt dışında olduğumuz zaman boş zamanlarımızda genelde eğer gitmediğimiz, gezmediğimiz bir şehirse gidip gezmeyi, yeni yerler keşfetmeyi, biraz alışveriş yapmayı çok seviyoruz yani. Genelde boş vakitlerimizi böyle değerlendiriyoruz. Ya artısı var. Sonuçta bütün yıl oyuncularla berabersin. Artık bir iletişimin oluyor saha içerisinde. Bir e, diliniz oluyor. Bunu milli takımda olduğumuz süre boyunca o kısa zaman içerisinde birçok oyuncuyla e, adaptasyon süreci yaşıyoruz. Ama kendi takımımızdan oyuncuların olduğu zaman bu beden dili bizi daha çabuk e, adaptasyona e, ayak uyduruyoruz diyeyim. Daha çabuk birbirimize ayak uyduruyoruz. Hatta kulüp sezonunda beraber oynadığımız oyuncularla milli takımda o adaptasyonu diğerlerine daha çabuk yansıtabiliriz ki ne kadar çoğunluk olduğu zaman bu sefer milli takımda daha hızlı bir etkileşimle daha çabuk Birbirimizle nasıl diyeyim voleybolumuzu daha çabuk kaynaştırabilme fırsatını doğuruyor. Ya şöyle söyleyeyim, Antalya'da e, Hollanda bizim gruptaydı. Termaat'la denk geldik. Geldikleri akşam zaten yoldan gelir gelmez biz bir gün er- erken gitmiştik. Yemekten sonra lobi taraflarında oturuyorduk, böyle çay içiyorduk arkadaşlarla. Geldi arkadan sarıldı bana. Ondan sonra şok olmuştum yani görünce, böyle o, o an beklemiyordum onu. Neyse hemen onun odasına çıktık, biraz lafladık falan, bir iki saat özlemişiz yani aylardır. Onun da çocuğu var, e, eşi var, nasıl gidiyor onları konuştuk falan. Ee, tabii ki de en önemli unsur oynayacağımız maçtı. Yani o söylüyordu, dedi ki umarım yenilmeyiz. Yani yenilmemek için bütün arkadaşlarımı e, gazlıyorum, çaba sarf ediyorum. Çünkü bütün sene sizi şeyinizi dinleyemem demişti yani. Sizin benimle dalga geçmenizi. Ee, biz de iki sıfırdan üç iki verdik o maçı. Çok üzüldüm yani. Ee, ama kazanmayı ter- isterdim yani. Çok isterdim. Çünkü Termat'la da e, şimdi heyecanla bekliyordur yani o da gelip bize dalga geçmeyi. Her sene belki beş yıl önceki Hollanda-Türkiye maçını bile benim olmadığım, benim oynamadığım, benim daha milli takımımda olmadığım maçlar bile bu geçtiğimiz sezonlarda Aslan abiyle, onunla falan Faik abiyle birbirlerine çok takılıyorlardı yani. Şu maçı biz kazandık, onu kaybettiniz, sen kötüsün, ben iyiyim falan. Tabii denk geldik yani karşılıklı oynadığımızda. Ee, genelde rakip oyuncu her zaman şeydir yani, ne olursa olsun, yakın arkadaşım da olsa rakipte olduğu süre boyunca orada bir amaç vardır, sadece kazanma ve hırs. Ee, belli bir çerçeve, saygı çerçevesi içerisinde birbirimize tabii ki de maçın içerisinde sinyal attıklarımız oluyor. Vallahi yeni sezonu çok heyecanla bekliyorum. Ee, benim de beşinci sezonum olacak nasip olursa. Ee, takıma yeni gelen arkadaşlarımız var. Yabancı olsun, yerli olsun. Takımdan giden arkadaşlarımız var. Ee, yeni bir oluşumuz, yeni bir kadroyuz, yeni hedeflerimiz var. Ee, son şampiyon olarak başlayamayacağız lige. Bunun da verdiği bir sorumluluk olacak. O yüzden e, yeni hedefler doğrultusunda hem Türkiye'de hem Avrupa'da umarım hayırlı bir sezon olur. Ee, yeni kalacak arkadaşlarla da herkese buradan başarılar diliyorum. Ee, heyecanla bekliyoruz. Çok az kaldı. Önümüz, yani bir buçuk ay sonra falan sezonu açmış olacağız büyük ihtimal. Sonrasında da e, Ekim gibi sanırım. Ekim'in ilk haftası maçlarımız başlayacak. Vallahi ben çok özledim Ankara'da maç oynamayı, Türkiye'de maç oynamayı. Yani buradan bütün sevdiklerimize, e, herkese selam yolluyorum. Yakında görüşürüz diyeyim o zaman.